Kemik erimesinin tek çözümü kalsiyum mu? Çok bu ara duyuyorum. Kramp giren, e, kaslarda da sorun yaşayan da beraberinde geliyor.
Evet. Evet. Yani hala mesela Sağlık Bakanlığı ruhsatlı kalsiyum satılırken Sağlık Bakanlığı ruhsatlı geri ödeme listesinde devletin ödemesinin mümkün olduğu magnezyumun niye satılmadığını ben anlayamıyorum. Geri ödeme listesinde olan magnezyumların da hala neden çöp olduğunu ısrarla burada ve başka alanlarda altını çizdiğimiz magnezyum oksit olduğunda yine anlamıyorum. İşe yaramayan bir şeyi vatandaşa verseniz ne vermeseniz ne. Çünkü magnezyum oksitin emilmediğini, bağırsaklardan geçip gittiğini, hiçbir işe yaramadığını hepimiz biliyoruz. Şuraya getirmek istiyorum. Kemik bütünlüğü deyince beş tane şeyi bir arada düşünmeniz lazım. Kalsiyumu, D vitaminini, K iki vitaminini, magnezyumu ve kolajeni. Ama bunların içerisinde hiç olmazsa magnezyumu, kalsiyumu, D vitamini ve K iki vitaminini bir şekilde vatandaşın geri ödenebilir şekilde alabilmesini sağlamanız lazım. Eğer kemik erimesi meselesini ciddi ölçüde değerlendiriyorsanız. Ama öyle laf olsun torbada olsun diye daha osteopeni aşamasındayken kemik erimesi tedavi etmeye kalkarsanız, önünüze gelen herkesin kemiklerini sağlam kılacağım diye diğer taraftan difosfonatlar ve benzeri o pahalı kemik erimesi ilaçlarını, hatta yeni çıkan iğneleri kullanıp hazine, yani sağlık harcamalarınızı üçe beşe katlamayı düşünüyorsanız yanlış yoldasınız. Onun için kalsiyum çok konuşuyoruz. Yani çok kalsiyum kullanıyoruz. Gereksiz yere kullanıyoruz ve kalsiyum böbreklerimize taş yapıyor, damarlarımızda plak yapıyor. Eğer doğru akılcı seçim yapmazsak, doğru kalsiyum tabii ki yani çok önemli.
Aman.
Özellikle damar sertliği olanlar, tansiyonu şekeri olanlar, böbrek taşı olanlar hangi kalsiyum ne kadar, D vitamini alıyor muyum, yeterince D vitaminim var mı, K iki var mı filan, bu güvencelere bakması lazım. Önemli o. Çünkü K ikiniz yoksa kalsiyum gidiyor böbreğe, gidiyor damarda birikiyor. K iki onları oradan toplayıp getiren bir nevi kontrol memuru gibi çalışıyor. Çok önemli.